Japonya Rail sistemin kurulduğunu söyledin ama belediye biniş yerli.
Evet ama benim evim sağlam ben anlamadım. Bunun tekrar ok diğer dillerin belediye bankın olamaz ok byk maddi kayıp var.
Bedava yaşıyorsun, nankör, dedi. Büyük
Öncelikle hepinize merhaba.
Merhaba.
Kardeşim Mr. Korn deprem bölgesindeki herkese farklı şekilde soruyoruz. 2 milyon country coin icon Balkan Kola Kenti Tok Komisa.
Evet, gerçekten şu an çok ihtiyacımız var paraya ve taşınmaya.
O zaman hayırlı olsun para banka hesabınıza yattı.
Çok teşekkürler.
Önemli değil.
Hadi güzel haberi Azerbaycanları da söyleyelim. Tamam. İşte öyle Kalekent'e taşınacağız. Sizin adınıza çok sevindim. Sizin derken siz de geliyorsunuz. Çok teşekkürler kardeşim, çok sevindim. Eksik olmayın Türkiye ve Osmanlı. Hadi artık çıkalım. Tamam. Tamam. Sonunda güzel bir ev, burayı alalım. Bence de.
Bence biraz güzel.
Ben Yüzmenistan, siz de mi buraya taşındınız?
Evet, ev bakıyoruz, buraya beğendik.
Biz de buraya taşınacağız, yine komşuyuz maalesef.
Evet ya, neyse geçmiş olsun depremin.
Sağ ol size de. Kardeşim, apartmanda bize de yer var mı? Merak etmeyin, var.